Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Simsimi'yi deniyoruz. Evet, bir dakika. Hemen YouTuber'ları yazalım. Gereksiz oda. Harika ötesi o. Büyük ihtimal küfür edecek ama İbrahim ile akıyoruz. Tatlı çocuk vay. Ha, peki. Burak oyunda deneyelim. Bot olmayan en iyi YouTuber. Vay. Peki. Oyun portal ya da lan taklacı. Ay. Arda Turan reklam yıldızı. Ozan Tufan Taşıyıcı kanı. Anladım. Peki kimi yazsak? Heh. Enes Batur. Adamın dibi dibi. Bakın bir de Emre Can Önal YouTuber. Peki mobil kafalı oyuncular. Süper bir kanal. Vay. <laughs> Vay vay vay. Bakalım bize süper bir kanal diyor. Çok şaşırdım. Peki. Bu da arkadaşlar Simsimi internette çalışıyor. Emirhan dur. Emir dur. Emirhan Koyuncu yazalım. Aptal salak mal öküz. Dur bir daha yazalım. Aptal salak mal öküz.
Neyse. Peki. Abone. İki yeni abone var. E-posta adresine ayrıntılı bilgiyi gönderdim. Ya bir git. Bir git. Lan ne oluyor? Kim yazsam? Hı. Oyun konsolu. Irmak Spor konsolu. Ha. Peki. Ne olsa kim olabilir? Kim olabilir? Kim olabilir? Ha, Game and Game video bak, bana kötü yorumlar atma, seni yazıyorum buraya. Seni yazıyorum buraya. Game and Videos. Game değil, Game ağzın. Sana komik şeyler, komik şeyler attı. He, Game and Videos. Peki. Simsi mi? Simsi mi? Hilal vay kendine. <laughs> Peki kim olabilir? Ha tamam, DVA Games. O çok tanınmıyor ama DVA Games. O dur. Cem Korkmaz. Cem Minecraft'a dön vay. Doğru diyorsun ya. Aynen Cem Melih. Dur. Oha diyorum. Mal mal şeyler öf. Yap. Yap. Allah Brezilya ha. Peki bon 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 bon. Ha bu verdi. Peki. Neresi? Allah aklıma gelmiyor. Ha, oyun delisi. Oyun delisi. Klorjam. O ne ya? Hata verdi herhalde. Bura. Aa, Minecraft TV. Onu unutuyordum ya. Minecraft evi. Adamın dibi o. He. He he he. Turgut Ekim. Turgut Ekim. Ya.
Silelim onu. He. Neydi ya ismi? Orkun Işıtmak'ı söyledim önce. Orkun Işıtmak. Sana sik. Kim var? Kim var? Kim var? Kim kaldı? Sarp Atilla. Sarp Atilla. Legolas. Vay çakal. Kim var kim? Başka dur bakayım kaç dakika. 17.11'de başlamışız. 19 8 dakika olmuş. Başka kim var? Kanal kalmadı ki. Lan hangi kanal? Hangi kanal? Hangi kanal? Çok yakışıklı vay. Kapışak mı? Kapışak mı? Aşık sen vur sözü, şoförsen bas gaza. Öteki diyelim. Gönderelim. Dur bir de yazacağım. Mobil kafalı oyuncuları. Mobil kafalı oyuncular değil, mobil kafalı. Oha ne oluyor lan? Süper bir kanal. Evet değiştirdi. Bir daha deneyeyim kendime. Vay bak. Bak bak bak. Ne dediğini bilmiyorum. Lütfen bana öğret. Öğrenme. Serdar. Aman Emre.
Aman hemen sorma. Kavat Bey. Peki. Burak Koyuncu. Kendisi kuzenim olur. Ha vay. Ana bildi lan. Neyse arkadaşlar, isterseniz biz bu videoyu burada sonlandıralım. Yaklaşık galiba 10 dakika oldu. Evet arkadaşlar, biz videoyu burada sonlandıralım. Dur dur. Ya da durmayalım. Tayfa yazacağım. Tayfa. Evet arkadaşlar, biz bu videoyu burada sonlandıralım. 22 dakika oldu. Bu sizin için iyidir inşallah. Neyse arkadaşlar, evet. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.